Çocuklar, sınavınız başlamıştır. Lütfen kağıtlarınızı alınız, adlarınızı yazıp sınavınıza başlayınız. Hocam bunlar nasıl soru ya? Bildiğin kimya sorusu. Size öğretmedim mi elementleri? Hayır hocam, öğretmediniz. Hocam Türkiye yalan söylüyor. kırk dakika sonra.
Çocuklar kağıtları getir.
Çocuklar kağıtları getirin. Sınav bitti. Türkiye yüz, aferin. Senden bunu beklemiyordum. Azerbaycan sen de yüz, aferin oğlum. İtalya doksan dokuz. Hocam bir puan verseniz ne olacak? Tamam hadi yüz oldu. Yunanistan otuz, çok kötü. Hocam İtalya'ya bir puan verdiniz. Bana da bir puan versenize. Niye oğlum? otuz bir olacak da o yüzden hocam. Yunanistan oğlum, senin sözlüğünden elli puan kırıyorum. Fransa, ay. Fransa senin sen de sen de seksen aldın oğlum. Evet. Bu kadar da o. Şimdi dağılabilirsiniz.